Haris Seferovic kimdir? Savaş çocuğu Haris Seferovic. Transfer çalışmalarının devam ettiği Galatasaray'da gündeme son olarak Haris Seferovic geldi. Uzun yıllar Benfica formasını giyen Seferovic bir dönem Portekiz'in en skorer oyuncusu olmuştu. Peki kimdir bu Haris Seferovic? İşte Bosna asıllı forvetin kariyeri ve istatistikleri. Haris Seferovic 22 Şubat 1992'de İsviçre'nin Surse kentinde dünyaya geldi. Haris Seferovic, Bosna Savaşı nedeniyle İsviçre'ye zorunluluktan göç etmiş Müslüman bir çift olan Şefika ve Mustafa'nın çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesi Bosna'nın Sanski Most bölgesinden Surse'ye taşınınca Haris de ilk yıllarını evde futbol oynayarak geçiriyordu. Futbola olan ilgisi, futbol topundan bir an olsun ayrılmayışı ebeveynlerini futbol okulu arayışına yöneltti. O yıllarda çocuklarını il dışına göndermek istemeyen ailesi çocuklarını Surse'nin akademisine gönderdi. Haris de futbola dair ilk bilgilerini bu akademide edindi. O yıllarda çocuklarını sıkı bir şekilde takip eden Şefika ve Mustafa çifti de Haris'in günün birinde profesyonel bir futbolcu olacağını düşünüyordu. 7 yaşında Surse'den içeri giren Haris, 5 yıl boyunca aynı ekibin formasını terletti. Çeşitli yaş kategorilerinde de forma giydi. 2004 yılında da henüz 12 yaşındayken ülkenin köklü kulübü Luzern Haris'e talip oldu. O dönem bedelsiz olarak Luzern'in yolunu tuttu. 2007'ye kadar 3 yıl Luzern'de oynayan Seferovic, 2007'deki 2 yıllık Zürih deneyiminin akabinde ününe ün katacağı Grasshoppers'a geçti. Zürih bu transfer için karşı taraftan 50 bin euro ödeme aldı. Bu meblağ da Haris'in erken dönemdeki ilk bonservis ücretiydi. Bosna asıllı futbolcunun Grasshoppers'a transferi ise gerek kulüp açısından gerekse futbolcu açısından başarı niteliğindeydi. 2009'da 17 yaşına ayak basan Seferovic, İsviçre milli takımının alt yaş kategorilerinde de oynuyordu. Özellikle Nijerya'daki 17 yaş Dünya Kupası turnuvasının finalinde attığı gol, İsviçre'ye kupayı getiren gol oldu. Seferovic de aynı yıl kendi yaş kategorisinde sezonun futbolcusu seçildi. 17 yaşında profesyonel arenaya çıkan Bosnalı ilk yılında 19 maçta forma şansı bulurken 8 kez gol sevinci yaşadı. Henüz 17 yaşındaki bu katkısı sadece İsviçre'deki kulüplerin değil, Avrupa'daki ekiplerin de dikkatini çekti. Fiorentina Ocak 2010'da Grasshoppers'ın yarım sezonluk yıldız adayı için 1,35 milyon euro ödeme yaparak bonservisini aldı. Ancak Seferovic'in İtalya günleri beklediği şekilde ilerlemedi. Floransa'da 13 kez forma şansı bulurken gol veya asist yapamadı. Yönetim de onu İtalya'dan ve İsviçre'den farklı ekiplere kiraladı. Haris yine beklentilerin altında kalınca Temmuz 2013'te 3 milyon euro bedelle Real Sociedad'a yollandı. İspanya'da 24 kez sahaya çıkarken 2 gol atıp 2 asist yapabildi. Ertesi sezon 4 milyon euro karşılığında Frankfurt'a gönderildi. Ağustos 2014'te Frankfurt'tan içeri giren Haris, 2017'ye kadar Alman ekibinin başarısı için mücadele etti. Almanya Bundesliga'da 86 maça çıkarken 16 gol attı ve 13 asist yaptı. 29 gollük katkısının akabinde Portekiz'den Benfica'ya geçti. Bedelsiz olarak Portekiz'e giden Haris, kariyerinin altın yıllarını Liga NOS'ta geçirdi. 2018-2019'da takımının en skoreri olan futbolcu 119 maçta 76 gole katkı sağladı. Benfica'nın vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. 7 Haziran 2019'da 18 milyon euro bandına kadar çıkan oyuncunun güncel değeri 8 milyon euro civarında. Haris Seferovic profesyonel futbol kariyeri boyunca 421 maça çıkarken 124 gol atıp 45 asist yaptı. Aynı zamanda İsviçre milli takımında da oynayan Seferovic 86 maçta 25 golle katkı sağladı. Haris Seferovic'in Euro 2020'de Türkiye'ye attığı gol, milli takımımızın bu alanda en kısa sürede ağlarında gördüğü goldü. Forvet'in yanı sıra forvet arkası ve kanatlarda da forma giyebilen Haris 1.87 boyunda. Hava toplarında oldukça iyi ve ileride oyun kurabilme özelliklerine sahip. Oyunu iyi okuyan, sahada nerede durması gerektiğini gayet iyi bilen bir futbolcu. Sol ayağını da oldukça etkili kullanıyor ve ceza sahası içinde de oldukça başarılı. Olumsuz yönlerine ise şöyle bakalım. Maç temposu düşük ve çevik bir futbolcu sayılmaz Seferovic. Galatasaray transfer konusundaki sessizliğini Seferovic'le bozdu. Sizlere bu bölümde Galatasaray'ın yeni golcüsü Haris Seferovic'i tanıttık. Kimdir'in yepyeni bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.